Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CapCut'ta nasıl Trollface videosu var ya hani alta koyuluyor. Onu nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama ilk önce bir videoyu kaydetmeniz gerekiyor Pinterest'ten.
O projeleri almıyor diye benimki de mi almayacak?
Sonra e, neydi?
Bunlar hep böyle yapacaksa falan alma o zaman.
Trollface'i de YouTube'dan bağlantıyı kopyalayıp Google'a yapıştırıp galerinize yüklemeniz gerekiyor. Sonra CapCut'a giriyoruz.
Ve son bölümün final Fatih kıskandığı eski eşi Doğan'ı
Yeni projeye tıklıyoruz. Buradan bunu seçiyorum.
öpücüğünde gördü.
Ay.
Başlarım senin karizmana.
Sen ne kadar çok konuşuyorsun ya böyle.
E niye konuşmayacakmışım? Sen de sinirlendirme beni.
Böyle bindirmeye tıkladım. Bunu dur yok.
Ayrıca Milan yolu kaybetmeseydi birinci bendim. Yani sen bir nevi bizim sayemizde kazandın.
Bak neler tutmuş içinde bir de.
Ama yalansa yalandı.
Tamam abi.
Vır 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 konuşuyorsun gerçekten.
Ama ben sana söyledim, ben susmam. Doğru bildiğimi ben konuşurum dedim.
Heh, tamam böyleydi. Ben bu şöyle yapacağım. Bu oranını tam olur. Bunu böyle yaptık. Bakın. Böyle. Önce şu bitişini sileyim. Çaldım sanmasılar. Bindirmeden. Hmm. Şunu bir seçeyim. Nasıl olur? Dur çekil abim.
Hande Erçel'in dekol tarzı mı? Serenay Sarıkaya'nın soho tarzı mı? Renkli aksesuarlarıyla Hande Erçel mi?
Olmadı.
Davet kıyafetleriyle Serenay Sarıkaya mı? Ve sosyal medyayı ikiye bölen dekolte yarışı.
Başka bir şey yoksa videonun aynısını ekleyeceğim.
Hande Erçel ve Serenay Sarıkaya'nın çok konuşulan stillerini sizler için karşılaştırdık. Az sonra. Türkiye
En yetenekli, en yakışıklı ve en iyi aile hayatına sahip aktörlerinden biri olan Kıvanç Tatlıtuğ'un kariyerini sizler için araştırdık. İzliyoruz.
Hmm. Tamam, mecburen şey ekleyeceğim. Bunu yaptığım videonun aynısını. Sadece göstermek için yayınlamayacağım. Çünkü ben bu shorts videosunu yayınladım.
Sarışın delikanlısı.
Gelir misin? Şuraya. Dur sileyim. Yanlış. En baştan eklemem gerekti.
Bülent Ersoy'un elediği sıska delikanlı.
Bülent Ersoy'un bu tartışılmaz.
O günden sonra nasıl tüm rakiplerini eledi?
Ben bu çocuğa bakamıyorum. Babasıyla bir rol oynamak zorunda, öyle mi?
Babasının maalesef oyuncu oldu dediği genç Adanalı
Benim e, gözden herkes gibi.
nasıl Türkiye'nin beğenilen yakışıklısı oldu?
Oldu. Bu kadar. Daha iyisini yapmak istiyorsanız, yani
Filmleri, hayatı ve bilinmeyen
böyle sallamak istiyorsanız ben orasını bilemem. O kadar da değilim amına. Video kalitesini arttırabiliriz belki. Ananı tövbe ya.
yedi Ekim bin dokuz yüz seksen üç. Adanalı Tatlıtuğ ailesinin oğulları Kıvanç dünyaya geldi.
Böyle yaparsam
Ailenin altın çocuğu büyüyecek ve Türkiye'nin altın çocuğu olacaktı.
bence daha iyi oldu.
Adana'da dürüst
Kamera izleme yapay zeka hareketimi.
Sen Adana'dan gelmişsin değil mi? E, Adana'da neyin, e, seni nasıl tanırlar Adana'da söyle.
Ananı sikeyim, tamam. Burnu da sikerim.
Hayali oyunculuk veya mankenlik değil, basketboldu.
Buraya
Adana'da basketbol oynadı, İstanbul'a transfer.
Brawl Stars Panda
Fenerbahçe'de oynadı ama geçirdiği sakatlık
deyip bırakmıyorum. Ben daha da güzel bir rengi olsun diye bunu koyuyorum.
model birincisi oldu. Hayatı değişti. Kıvanç Tatlıtuğ'un babası Erdem Tatlıtuğ oğluyla ilgili ilk ve tek röportajını yıllar önce vermiş ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başka bir meslek seçmesini istediğini dile getirmişti.
Siz oğlunuzun bu noktaya
Ben artık şablon yapmıyorum. Kendi videolarımı kendim yapmak istiyorum. O yüzden zorlanıyorum. Bazen şablonlardan yapıyorum.
Aydın olsun, mühendis olsun, yanında da daha başka yerlerden faydalı olsun.
Ama annesi Nurten Hanım öyle düşünmüyordu.
Heh.
Kıvanç Tatlıtuğ'un fotoğraflarını eşinden habersiz Best Model yarışmasına gönderdi Nurten Hanım.
Tamam.
O yarışmada kabul edildi ve birinci oldu Kıvanç Tatlıtuğ.
Temel.
He, tamam.
Birinci olmadan önce mayolu yürüyüşe çıkmış, Türkiye'yi temsil ettiğini söylemişti.
Animasyon neymiş? He.
Bayanlar baylar, herkese iyi akşamlar. İsmim Kıvanç Tatlıtuğ. yirmi yaşındayım. Bir buçuk senedir profesyonel yapıyorum.
Tamam abi. Bu kadar.
Temsil ediyorum.
Birinci olduktan sonra kameralara baktığı ilk öpücük
Gerek yok bunlara. Böyle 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 yapmanız için. Ama siz yapmayın diyeyim ben.
o günden sarışın ve sıska mankeni.
Silgimiz.
Best Model birinciliği şöhretin kapılarını araladı Kıvanç Tatlıtuğ.
Tamam. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.